Başarılı.
3 ripe bananas.
4 küp muz diyelim biz bunu. Sanki evet, şöyle kısmını bulduk. Ezelim.
Add half cup of melted butter.
Sonra yarım tereyağı erin diyor. Herhalde şu tereyağı onun yarısı bardak. Böyle kesebiliriz. Bence bir yarım bardak olur.
2 eggs.
Yumurta ekleyelim. Şu kabukları yiyebilirsiniz. Sabahın 4.30'unda yapıyorum. O yüzden güzel olmalı.
Half cup white and brown sugar.
Yarım bardak esmer şeker, yarım bardak normal şeker koyun. Zaten bu kadar şekerle yaptığım normal kek de aynı başarıyı gösterir. Beyaz şeker ne güzel. Dümdüz. Esmere bak. Ups. Tamam, bunu yaptım. Bunu tereyağımız da eridi. Karıştıralım biraz daha. Yani güzel kokuyor. Zaten tereyağıyla şekeri birleştirsen kurabiye oluyor. Kurabiye kokuyor.
Half cup milk.
Yarım bardak süt koyun diyor. Ben burada önceki tariften falan yarım bardak proteini koyacağım. Çünkü niye olmasın?
1 teaspoon of vanilla.
Şimdi burada bir çay kaşığı vanilya demiş de bu vanilya aroma verici bir çay kaşığı koysan ölürsün. Aşırı yoğun. Bu kadar yoğun olmalı bu. O yüzden şekerli vanilya kullanacağım.
Baking powder.
Tozu varsa zaten şekerli vanilya de vardır.
Baking soda.
Baking soda aslında karbonat ama karbonat acı olacağı için dediği kadar değil de böyle şu ucunu azıcık koyacağım.
1/4 teaspoon of cinnamon and
Tarçınımız var. Biraz ondan bolca koyalım. Tarçın güzel olur. Biraz daha.
salt.
Tuz koyun diyor da tuz biraz öyle ekleyelim.
1.5 cups of flour.
Bu herhalde yarım bardak undur diye düşünüyorum. Tarçın zaten güzel kokuyor. Bunda kötü olacak hiçbir malzeme yok. O yüzden güzel olmalı.
Mix it up, bake it in the oven at 355 degrees.
Hemen kek kalıbımıza koyacağım. Ama kek kalıbımıza önce tereyağı alayalım. Çıkartırken acı çekmek istemiyorum. Başarılı. Bayağı güzele benziyor. Fırına atmadan bir de şunun içerisine biraz çikolata koyacağım. 3-5 kalori için güzelden vazgeçemem. Biraz sallayalım. Çok güzel oldu. Şimdi atalım. Fırınımızı açtık. Fırınımızı aldık. Gelin muzlu ekmeğimizi çıkartalım. Güzel ve karamelize olmuşa benziyor. Şöyle bir görüntümüz var. Cıgıl cıgıl oynuyor. Bir dilim keselim.
You try this, let me know what you think.
Pişmiş, güzel duruyor. Hadi tadalım. Mükemmel bir muz tadı var. Çok yoğun. Sanki portakallı kek gibi ama muzlu kek aslında. Çok güzel, başarılı ve olabildiğince sağlıklı. 10 üzerinden 8,5. Başarılı.